Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu video, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde detaylı bir şekilde anlatılan Hazreti Musa aleyhisselam ile Allah'ın kendisine özel bir ilim bahşettiği salih bir kul olan Hızır aleyhisselam arasındaki ibretlik kıssayı ele almaktadır. Hani Musa genç yardımcısına demişti ki, iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar veya uzun zaman geçinceye kadar durmayacağım. Kehf Suresi ayet 60. Bu olay, peygamberler de dahil olmak üzere hiçbir insanın ilminin Allahu Teala'nın ilmiyle kıyaslanamayacağını, olayların görünen yüzünün ardında derin hikmetler barındırabileceğini ve Allahu Teala'nın kulları hakkındaki hükümlerinin mutlak doğru olduğunu bizlere hatırlatır. Gelin bu anlamlı yolculuğa birlikte çıkalım. Rivayetlere göre bir gün Hazreti Musa aleyhisselam kavmine bir hutbe verirken kendisine insanlar arasında en bilgili kimdir diye bir soru sorulur. Hazreti Musa o anki bilgisiyle benim cevabını verir. Ancak Allah Teala Hazreti Musa'yı uyararak ey Musa, benim kullarımdan öyle biri var ki o senden daha bilgilidir buyurur. Bu ilahi haber üzerine Hazreti Musa'nın merakı artar ve Allah'a o salih kulun kim olduğunu ve ona nasıl ulaşabileceğini sorar. Allah Teala Hazreti Musa'ya bu kişinin iki denizin birleştiği yerde olduğunu ve yanına bir zembil içinde bir balık almasını, balık kaybolduğu yerde o kişiyi bulacağını bildirir. Bunun üzerine Hazreti Musa yanına Yuşa İbni Nun'u alarak uzun ve meşakkatli bir yolculuğa çıkar. Günlerce süren yolculuklarının ardından Hazreti Musa ve Yuşa iki denizin birleştiği yere ulaşırlar. Yorgunluktan bitkin düşen ikili burada bir süre dinlenmeye karar verirler. Yuşa yanlarında getirdikleri pişmiş balığı yemek için zembilden çıkarır. Ancak o sırada Yuşa'nın dikkati dağılır ve balık mucizevi bir şekilde canlanarak zembilden denize atlar ve bir tünel açarak gözden kaybolur. Uyandıklarında Yuşa bu olayı Hazreti Musa'ya anlatmayı unutur. Bir süre daha yolculuklarına devam ettikten sonra Hazreti Musa acıkır ve Yuşa'dan yiyeceklerini ister. İşte o an Yuşa, balığın kaybolduğu olayı hatırlar ve Hazreti Musa'ya durumu anlatır. Bu işaretin kendilerine bildirilen salih kulun bulunduğu yer olduğunu anlayan Hazreti Musa ve Yuşa, Hemen geriye dönerler ve sonunda sahilde Allahu Teala'nın kendisiyle konuştuğu salih kul olan Hazreti Hızır aleyhisselam'ı bulurlar. Hazreti Musa, Hazreti Hızır'a yaklaşarak ondan kendisine eşlik etmesini ve Allah'ın ona öğrettiği ilimden kendisine de öğretmesini rica eder. Musa ona, "Sana öğretilen doğruya götürücü bilgiden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim?" dedi. Hazreti Musa, Hazreti Hızır'a sabredeceğine ve onun hiçbir emrine karşı gelmeyeceğine söz vererek ısrar eder. Hızır, "Doğrusu sen benimle beraberliğe asla dayanamazsın. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl dayanabilirsin?" dedi. Musa, "İnşallah beni sabırlı bulacaksın ve hiçbir işte sana karşı gelmeyeceğim" dedi. Hızır, "Eğer benimle geleceksen sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma" dedi. Hazreti Musa bu şartı kabul eder ve böylece birlikte yolculuğa başlarlar. Birlikte bir süre yürüdükten sonra deniz kıyısına gelirler ve orada bulunan bir gemiye binerler. Gemi halkı Hazreti Musa ve Hazreti Hızır'ı tanımadıkları halde onları ücretsiz olarak alırlar. Bir süre denizde yolculuk yaptıktan sonra Hazreti Hızır aleyhisselam aniden bir balta alarak geminin bir kısmını delmeye başlar. Hazreti Musa bu duruma çok şaşırır ve dayanamayarak, "Bu insanlar bizi ücret almadan gemilerine aldılar. Sen ise şimdi gemiyi delip içindekileri boğacak mısın? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın" der. Hazreti Hızır aleyhisselam ise, "Ben sana demedim mi ki sen benimle beraberliğe sabredemezsin" şeklinde cevap verir. Hazreti Musa hatasını anlayarak, "Unuttuğumdan dolayı beni suçlama ve bu işimde bana zorluk çıkarma" diyerek özür diler. Bir süre sonra karaya çıkarlar ve yürümeye başlarlar. Bir köye gelirler ve orada oynayan bir çocuk görürler. Hazreti Hızır aleyhisselam aniden o çocuğa yaklaşır ve onu öldürür. Hazreti Musa bu olaya daha da çok şaşırır ve büyük bir üzüntüyle, "Tertemiz bir canı hiçbir suçu yokken mi öldürdün? Doğrusu çok çirkin bir iş yaptın" der. Hazreti Hızır aleyhisselam yine aynı cevabı verir. "Ben sana demedim mi ki sen benimle beraberliğe sabredemezsin?" Hazreti Musa bu sefer daha da pişman olarak, "Eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. O zaman benden ayrılmanda mazur sayılırsın" der. Yine yola koyulurlar ve başka bir köye varırlar. Bu köyün halkından yiyecek isterler ancak onlar kendilerini misafir etmekten kaçınırlar.
Bir süre sonra orada yıkılmak üzere olan bir duvar görürler. Hazreti Hızır aleyhisselam hemen o duvarı tamir etmeye başlar. Hazreti Musa yorgun ve aç oldukları için isteseydin bu iş için onlardan bir ücret alabilirdin der. Hazreti Hızır aleyhisselam bunun üzerine işte bu benimle senin ayrılışımızdır. Şimdi sana o sabredemediğin şeylerin iç yüzünü anlatacağım der. Hazreti Hızır aleyhisselam, Hazreti Musa'ya ilk olarak geminin delinmesinin sebebini açıklar. Der ki, o gemi denizde çalışan yoksul kimselere aitti. Ben o gemiyi kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü onların arkasında her sağlam gemiyi zorla alan bir kral vardı. Böylece o kralın gemiyi almasını engellemiş oldum. Ardından öldürdüğü çocuk hakkında şöyle der. O çocuk ise büyüyünce kafir olacak ve anne babasını da azgınlığı ve küfrüyle saptıracaktı. Biz de Rablerinin onlara bu çocuktan daha hayırlı, daha temiz ve daha merhametli bir evlat vermesini diledik. Son olarak da tamir ettiği duvar hakkında şunları söyler. Duvar ise o şehirde yaşayan iki yetim çocuğa aitti. Duvarın altında onlara ait bir define vardı. Babaları ise salih bir kimseydi. Rabbin onların ergenlik çağına ulaşmalarını ve sonra defineyi çıkarmalarını istedi. Bu Rabbinden bir rahmetti. Ben bunları kendi başıma yapmadım. İşte sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. İşte böyle Hazreti Musa ve Hazreti Hızır'ın bu olağanüstü yolculuğu bizlere ilahi hikmetin bazen insan aklının ötesinde olduğunu, sabrın ve teslimiyetin önemini en çarpıcı şekilde gösteriyor. Unutmayalım ki her olayın bir görünen yüzü, bir de deruni hikmeti vardır. Tıpkı bu kıssada olduğu gibi hayatımızdaki bazı olaylara anlam veremesek de Allahu Teala'nın adaletine ve rahmetine olan inancımızı daima taze tutmalıyız. İlham ve Mucize kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu kıssa size de ilham verdiyse ve mucizelere olan inancınızı güçlendirdiyse videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ilham dolu içeriğimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.